Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Kabine toplandı. Gündeminde ne var? Gündeminde memur maaşlarındaki artış var, değil mi? Sonra ona bağlı olarak işte emeklilerin maaşlarındaki artış var. Milyonların gözü bunun üstünde. Daha sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan açıkladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kapanmadan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidecek ve bu yasa haline gelecek. Gelecek de işin içinde şöyle bir gariplik var. Normalde enflasyon rakamları her ayın 3'ünde açıklanır Türkiye İstatistik Kurumu tarafından. Bu seneye özel ya da bu aya özel olmak üzere 5'inde açıklanacak. Neden? Bunu geçen ay duyurdu Türkiye İstatistik Kurumu. Efendim, Kurban Bayramı bitecek. Kurban Bayramı sırasında kamu kuruluşları kapalı, şirketler kapalı. Dolayısıyla verileri toplamamız aksayabilir. Şirketler kapalı derken kimi kapalı, kimi de fazlasıyla çalışıyor biliyorsunuz. İşte rakamların toplanması, verilerin toplanması güç olacak. O yüzden de biz şey alıyoruz. Efendime söyleyeyim, işte 5'ini alıyoruz. 5'inde açıklanacak. Bu arada tabii işte enag bağımsız kuruluş, onun rakamı açıklandı ki şöyle okuyorum. %103, 108 olarak şey yapıyor. Onlar iddia ediyorlar. Bakalım ne çıkacak? Yani geçen ayın enflasyonu Türkiye İstatistik Kurumu yüzde işte 36-37 çıktı. Pek çok esprilere yol açtı biliyorsunuz ama şöyle bir tuhaflık var arkadaşlar. Bakanlar Kurulu bunun işte ya da kabine bunun şeyini saptayacak, değil mi? Hani neydi? En az en düşük memur maaşı 22 bin lira olacak diye bir seçim sözü var Cumhurbaşkanı'nın. İşte onu karar verecek. Enflasyon oranına göre yapacaklar ama enflasyon oranı belli değil. Hani göstermelik bile olsa, kağıt üzerinde bile olsa önce enflasyon oranı açıklanıyordu. Sonra işte maaş artışları belirleniyordu filan. Öyle bir şey de yok. Enflasyon oranını bilmiyoruz ya da belki olsa olsa şu olur herhalde diye sordular. Ya da ya Türkiye İstatistik Kurumu açıklasın işte bir enflasyon, biz bildiğimizi yapalım dediler. Ama her halükarda neresinden bakarsanız bakın tuhaf bir durum var arkadaşlar. Yani hani istima arkasından gelir der gibi biz zam oranını açıklayalım da enflasyon oranı da sonra ne açıklanırsa açıklansın filan gibi bir durum çıkıyor ortaya. Gerçekçi olmayan bir durum çıkıyor ortaya. Buna geleceğiz. Ama bu gerçekçi olmayan durum kendisini bambaşka bir şekilde gösterdi. Bakın, Mehmet Şimşek Hazine ve Maliye Bakanı ve onunla beraber işte Merkez Bankası başına atanan Hafize Gaye Erkan. Şimdi bu hani ikili diyeceğim.
İlk para politikası kurulunda hatırlayacaksınız geçtiğimiz ay %15'e çıkarıldı faiz. %15'e çıkarıldı. Kimi az buldu bunu, kimi işte fazla buldu ama neticede bu Cumhurbaşkanı Erdoğan ben hala dediğimde işte kararlıyım. Nas var ortada, nas denilen işte Kur'an söylemi var, Kur'an kelamı var. Ondan sonra işte faiz haram. Dolayısıyla faizi biz düşük tutarak enflasyonu düşüreceğiz. Nereye kadar düşüreceğiz? %5. Bu %5 oranı ne zaman saptandı arkadaşlar biliyor musunuz? Bu %5 oranı ta 2008'de, çok özür dilerim, 2018'de Cumhurbaşkanı Erdoğan seçildikten sonra hani şey demişti ya o seçimde, hani bu kardeşinize bir şans daha verin, ne enflasyon ne faiz kalacak diye. O zaman verildi. 2023'te de verildi o şans Sayın Cumhurbaşkanı'na. Şimdi ortada olan şöyle bir durum var. 2018'de belirlenen, yani bundan 5 sene önce belirlenen %5'e düşürme hedefi asla gerçekleşmedi. Hatta bir ara biliyorsunuz %90'a falan çıktı. Şu anda da işte resmi rakamlar %30-40 arası falan gösteriyor. Gerçek rakamlar kim bilir kaçta. Yani ENAG'a göre işte %108 oluyor. İstanbul Ticaret Odası'na göre 80-90 oluyor. Arası açık. Yani resmi rakamlarla şey bir türlü birbirini tutmuyor. Fatih Özatay, iktisatçı, profesör doktor, Arjantin örneğini veriyor. Arjantin'de böyle bir durum geçmişte yaşanmış ve biliyor musunuz Dünya Bankası'nda Arjantin'in o yılları arasında enflasyon belli değil deniyor. Çünkü gerçek enflasyonla ülkenin açıkladığı resmi enflasyon arasında dağlar var. Dünya Bankası da demiş ki arkadaş ben bu durumda Arjantin'e güvenemem. Yani güvenemem, yani bilmiyoruz, yani belli değil diye şey yapılmış. İşte Türkiye'de de neredeyse böyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi rapor yayınlandı. Bu faizi %15'e 8,5'tan 15'e çıkaran toplantının raporu, gerekçeli kararı diyelim açıklandı bugün sosyal medyada siz de çok ayrıntılı olarak okuyabilirsiniz. Ben size önemli kısımlarını vereceğim. Çünkü esas bizi ilgilendiren şöyle bir şey var. Hani o %5 belirlendi ya enflasyon ve faiz de ona göre kademeli olarak düşürüldü. En son faizin yükselmesi 27 ay önce oldu. Yani 27-28 ay oldu şimdi. Önce olmuştu.
Bir türlü %5'e düşmedi. Ve işte %15'e faizin 8,5'tan çıkarılması da Erdoğan'ın kendisi hala savunsun ama savunduğunu söylüyor. Fakat bu politikasının sonu olarak belirlendi. Ha, sonu olarak belirlendi fakat Mehmet Şimşek'in Nurettin Nebati'den görevi devralırken hani o rasyonel politikalara dönüyoruz sözü gerçekleşti mi hala? Hayır, o henüz gerçekleşmedi. Neden gerçekleşmedi diyorsun Murat Yetkin diye sorabilirsiniz. Derim ki size çünkü henüz bir program yok ortada. Yani henüz Mehmet Şimşek tamam o rasyonel değil, akılcı değildi o program dedi. Fakat şeye gelmedik daha. Hani akılcı olan nedir? Yeni Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yeni politikası nedir? Bunu henüz bilmiyoruz. Ve ekipler de tamamlanmış değil daha. Yani evet 4 bakan yardımcısı atandı. Ama gerçek anlamda bu politikanın ne olduğu ve politikayı hangi ekiplerin yürüteceğini henüz kamuoyu bilmiyor. Her şey böyle bir gizem perdesinin altında. Şimdi işte bugün açıklanan, bugün kamuoyuyla paylaşılan daha doğrusu para politikası 22 Haziran tarihli para politikası kurulu kararında Merkez Bankası'nın şimdiye kadar, daha doğrusu hani Erdoğan diyordu ya Merkez Bankası'nın özerkliği dene. Ben seçildim, ben karar vereceğim. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın izlediği Adalet Kalkınma Partisi hükümetinin enflasyon hedeflemesinin son derece hayali olduğunu işte bu rapor söylüyor. Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu raporu söylüyor. Şunları söylüyor rapor. Önce size flaşını veriyorum. %5 enflasyon hedefi gerçekleştirilmekten çok uzak. Yani ben hayali diye yorumladım ama hani kibarca öyle söylemişler canım. Gerçekleştirilmekten çok uzak %5. Dolayısıyla arkadaşlar siz yanlış hedef ortaya koyduğunuz zaman ne oluyor? Ona tabii ki ulaşamıyorsunuz. Yanlış hedef zaten ortada %5. Hayal diyor yani %5'e gerçekleştirilmekten çok uzak bir hedef diyor. Merkez Bankası, yeni Merkez Bankası yönetiminin para politikası kurulu. Bir de şöyle bir tuhaflık var. Ya para politikası kurulu üyeleri aynı. Yani Şahap Kavcıoğlu döneminin aynı kişiler orada duruyor. Peki arkadaşlar siz madem bu kadar gerçekleştirilmekten uzak diyordunuz. Şimdiye kadar aklınız neredeydi ya? Vicdanınız neredeydi? Millet bu kadar ekonomik kriz içine düştü. O zaman ne yapıyordunuz? O zaman siz Merkez Bankası Başkanı'na, Kavcıoğlu'na ya Sayın Başkan bu hedef gerçekleştirilmekten uzak demediniz mi? Niye demediniz? Korkunuz nedir? Koltuklarınızı kaybetmek mi? Nedir? Yani bunu hakikaten sorgulamamız lazım. Ne diyor rapor? Şöyle bir ana hatlarına gidelim.
Şimdi diyor ki bankacılık sisteminin politika faiz oranlarındaki artışlara karşı güçlü ve dayanıklı olduğu değerlendirilmiştir. Bir, bakın bir şey daha bugüne kadar neden hep ima yoluyla neyi suçladı hükümet? Bankaları. Bankalar yüzünden oluyor bunlar. Yoksa bizim politikalarımız tamamen doğru. Ah bu bankalar. Zaten Odalar Borsalar Birliği'nin de birinci hedefi hep bankalar oldu. Ondan sonra diğer pek çok iş kuruluşuyla beraber. Tamam mı? Şimdi Merkez Bankası Para Politikası Kurulu diyor ki bankacılık sistemi güçlü ve dayanıklı. Ne oldu şimdi o zamana kadar? Yani biz doğruyuz da bankalar yanlış politikası ne oldu? Demek ki doğru değilmiş. Kim söylüyor? Merkez Bankası söylüyor. Ama Para Politikası Kurulu üyeleri de aynı. Yani bir ay öncesi neyse bir ay sonrası da o. Halen de o. Şimdi devam ediyoruz. Kredi büyümesi iç talebi artırarak enflasyon üzerinde risk oluşturmaktadır. Arkadaşlar yıllardır 2018'den beri bu cümleyi söyleyen herkes hükümet tarafından bozgunculukla, efendim yıkıcılıkla, kötü niyetle suçlandı. Suçlanmadı mı? Evet. Çünkü neden? Cumhurbaşkanı diyordu ki yüksek faizin, hayat pahalılığının, özür dilerim, yüksek enflasyonun, hayat pahalılığının nedeni yüksek faiz politikasıdır. Şimdi burada diyor ki kredi büyümesi neye dayanarak enflasyon üstünde risk oluşturmaktadır. Yani diyor ki ya enflasyonun sebebi faiz değil, faizin sebebi enflasyon. Yani iş tersine dönmüş, bunu da söylüyor şimdi. Devam ediyoruz. Kredi ve mevduat faizleri ile politika faizi arasındaki fark bir önceki para politikası kurulu döneminde artmıştır. Başa dönüyoruz. Ya para politikası kurulunun Merkez Bankası Başkanı dışında üyeleri aynı arkadaşlar, değişmedi. Yani burada aslında Hafize Gaye Erkan kurulun başkanı olarak aynı zamanda diyor ki arkadaş benden önce bu kredi ve mevduat faizleri ile politika faizi arasındaki fark artmış. Ben bunu azaltacağım diyor. Ya gerçekten bunlar ekonomi dünyasını şimdi bayramdan sonra işte borsa arttı geçici olarak filan böyle şeyler oldu ama bakın şimdi okuyorum önümdeki şeyden, tablodan, dolar 26 lirayı geçti. 26 lira 7 kuruş. Avro 28 lira 42 kuruş. İngiliz sterlini 33 lira 05 kuruş. Yani biri 28'i, biri 26'yı, biri 33'ü geçmiş durumda. Altın zaten rekor kırdı. 1603.9, 1604 lira gramı.
Yani arkadaşlar bütün bunlar hani belki çok sıkıcı geliyor bazı izleyenlere. Fakat hayatımızı birebir etkileyen şeyler. Ya benim dolarım yok, benim altınım yok ki zaten. Ya o da seni peynir fiyatı olarak etkiliyor, yumurta fiyatı olarak etkiliyor. Ne bileyim işte meyve fiyatı, sebze fiyatı, et fiyatı olarak etkiliyor arkadaş. Yani bunları hepsini tek tek saymak zorunda kalmayalım. Yani hakikaten biraz perspektiften düşünmek gerekiyor. Sonra devam ediyor Para Politikası Kurulu raporu. Parasal sıkılaştırma sürecinin enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar devam etmesi öngörülmüştür. Yani şimdi bu ayın son haftasında yine Para Politikası Kurulu var. Faizi artırmaya devam edeceğim diyor. Enflasyon düşmedikçe faizi artırmaya devam edeceğim diyor. Ben böyle anlıyorum. Zaten iktisatçılar da böyle anlıyor. Diyor ki kurul alınan bu kararı dezenflasyonun en kısa sürede tesisi, yani dezenflasyon enflasyonun düşürülmesinin en kısa sürede tesisi, enflasyon beklentilerinin çıpalanması, fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın kontrol altına alınması için başlatılan parasal sıkılaştırma sürecinin ilk adımı olarak öngörmektedir. Devam edeceğim diyor. Az önceki cümleyi yorumladık ya, üstüne basıyor tekrar. Devam edeceğiz diyor. Buna devam edeceğiz diyor. Şimdi bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Şimdi birincisi ilk defa Merkez Bankası daha önceki izlenen para politikasının yanlış olduğunu adeta bağırarak söylemiş oluyor. Yani buradan diyebilirsiniz ki, aranızdan bazıları diyebilir ki eyvahlar olsun, Mehmet Şimşek'le Hafize Gaye Erkan'ın da suyu ısındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tezelden onları görevden alabilir, alır. Çok ihtimal vermiyorum. Tezelden olmasına çok ihtimal vermiyorum. Çünkü para ihtiyacı çok ciddi. Çünkü Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan, işte bakın batıdan getirdik iki tane ekonomist filan diye bu ihtiyacı sadece batıdan değil, körfez sermayesi, esas körfez sermayesi, batı sermayesinin beklediği başka şeyler de var çünkü. Tamam, ama esas körfez sermayesi gelmiyor başka türlü. Yani şimdi bu son şans. O son şansı da işte Hafize Gaye Erkan, eminim, bilgiyle söylemiyorum ama eminim Mehmet Şimşek'le belki bir danışma mekanizması içinde diyor ki arkadaş bugüne kadar izlenen politikalar yanlış, biz bunu izlemeyeceğiz. Çünkü bu Mehmet Şimşek ne diyordu? Rasyonel değil, akılcı değil. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu da diyor ki gerçekleşmesi imkansız. Hedefi gerçekleştirilmesinden uzak, gerçekleştirilmekten çok uzak hedefler, hayali diyor.
Bakalım enflasyon rakamı açıklanmadan Bakanlar Kurulu kabine, Cumhurbaşkanı Erdoğan kabinesi memurlara, emeklilere neyi layık görüyor? Hep beraber göreceğiz. Enflasyon arkadan gelecek. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.